Allah niye insanları yaratmış mesela?
Celle şan.
Şimdi ben bunun cevabını veremem.
Celle Celaluhu. Hayır, cevabı şudur.
Niye? Yani ne neye ne gerek varmış? Yaratması olur mu?
Cevabı Allah'ı seven bu evliya, Allah'ı bilenler olsun diye. Hadisi kutsidir. Ee, yani hadisçiler bunu şey olarak kabul etmez. Ee, tasavvuf ehline göre makbuldür. Muhittin Arabi bütün ekolleri küntü kenzen mahfiyen.
Silinmeyi sevdim. Gizli hazineydim.
Gizli hazineydim. Ben bilinmeyi sevdim.
Bilinmeyi sevdim.
Çünkü tek başımayım. Beni bilen yok.
Evet.
Fe ahbebtü işte o ahbebtü de hub ilk zuhur eden sevgidir. Allah'tan ilk zuhur eden vasıf sevgidir. O sevgi işte muhabbetten Muhammed, Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl diyor şair. Yani sevgiden zaten ilk hub'dur, o hubbun mayası Efendimiz. İlk yaratılan ruh da Efendimizin ruhudur. Sonra gönderildi ama mayada ilk o yaratıldı. Adem çamuru yoğrulurken ben peygamberdim diyor. Çünkü aşık oldu ona. Ee, çok sevdi onu. Onun ruhani anladı, en çok beni o sevecek. Şimdi ben bilinmeyi sevdim. Fehalaktul halk. Bütün yaratıkları, mahlukatı halk ettim. Li'u'rafe bir rivayet liyarifuni. Beni tanısınlar diye. Tanınmak için yaptım diyor. Ve lakin bu hadise kaynak arama lüzum yok. Ayet okuyalım. Ve mâ halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye diyor. İbn Abbas baş müfessir tefsir ediyor. Liyarifun. Bu kulluktan maksat beni tanısınlar diye diyor. Şimdi tanınmak istedi o zatı yezdan diyor. Ne yaptı? Kendisini bilen. Tabi bunun arasında Mevla Teala efendim peygamberler, evvela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Zaten o levlake levlak lemâ halaktul eflâki da zayıf derler, uydurma derler ama bu lafzı mevzudur. Manası sahihtir. Çünkü Adem babamız sordu. Ya, ya Rabbi beni Muhammed'in başına affet dedi. Hakim de rivayet ediyor bunu. Hakim sahih kaynaktır. Müstedrek kitabı. Buhari Müslim'in ilaveleridir o. Müstedrek. Ale sahihayn. Hakimde bu hadis var. Dünyaya indi ağladı ağladı af olmadı. Dedi ki ya Rabbi Muhammed'in hakkına beni affet. Allah Teala buyurdu ki sen Muhammed'i ne tanıyorsun? Dedi ki ya Rabbi cennette bütün direklerde, köşelerde, kapılarda la ilahe illallah Muhammedur Resulullah gördüm. Anladım ki sen Allah birsin. Bu Muhammed de senin kulun ama en sevdiğin olmasa bu her yerde bunu yanına koymazsın. Kimse bu. Bunun hürmetine dedi. Tam Adem Aleyhisselam.
Bunu söyleyen kim? Adem.
Seni bunun hürmetine affettim diyor. Bu hadis hakim müstedrektedir. Dolu kaynak verebilirim. Orada şunu diyor. Velevlâ huve mâ halaktuke. Onu yaratacak olmasaydım zaten sana da lüzum yoktu. Sen de yaratmayacaktın diyor. Bütün mesele ahir zaman peygamberinin gelme. En çok onu sevmiştir. Habibullah. Bütün peygamberlerin Kelimullah, Neciyullah, Ruhullah, Halilullah. Burada vasıf Habibullah. Burada muhabbet ve sevgi ağır basıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sırf onu yaratmak için bile bu kadar